Aşağıda yüzleri beşgen ve altıgenlerden oluşan bir futbol topu gösterilmektedir. Her beşgen beş adet altıgene çevrelenmiştir. Ali altıgenlerin içinden dört, beşgenlerin içine altı yazınca topun üzerine yazılan tüm sayıların toplamı yüz elli iki oluyor. Oo. Buna göre topun üzerindeki beşgen sayısı kaçtır demiş. Şimdi gençler bu soru evet güzel bir soru. Şimdi burada nasıl yapalım? Şunu siyahlar beşgen oluyor anladığım kadarıyla, beyazlar da altıgen oluyor. Aynen. O zaman şimdi gençler ben şöyle bir yola yoldan başlayalım. Beşgen sayım, altıgen sayım diye bir başlık atalım. Beşgen sayıma x dedim. Altıgen sayıma y dedim. Çünkü niye? Hiçbir şey bilmiyorum. Toplam kaç tane olduklarını bilmiyorum. Şimdi topun üzerindeki beşgen sayısı kaçtır demiş. Şimdi şunu bir sileyim arkadaşlar. Şöyle beşgen sayısını sormuş. Gençler burada ne yapalım? Burada ne yapalım? Şimdi bir tane beşgeni kaç tane altıgen çevreliyor? altı tane altıgen çevreliyor. Bak şunlar bir, iki, üç, dört, beş. Evet altıgenler çevreliyor. Bir beşgeni üç, dört, beş aynen. Şimdi bunu da bana demiş. Dörtgen için altı ne yapabiliriz? yüz elli iki tane olmuş. Gençler burada şöyle bir şey yazsam ben sizlere. Mesela nokta aldım. Şu noktayı aldığımı farz edelim arkadaşlarım. Bir tane nokta hiç fark etmez noktan. Şimdi aldığım noktayı bak diyorum dostlar. Bu aldığım noktada iki tane altıgen çevriliyor. Bir tane beşgen. Yani şuradaki açı beşgen iç açısı arkadaşlarım yüz sekiz derece değil mi? Altıgen iç açısı yüz yirmi değil mi? Burası da yüz yirmi değil mi? Yani o zaman ben bir tane nokta için, hani bak şu aldığım bir tane nokta için arkadaşlarım benim toplam açım yüz sekiz artı yüz yirmi artı yüz yirmi eşittir üç yüz kırk sekiz derece açı alıyor gençler, pardon. üç yüz kırk sekiz derece açı alıyor bir tane nokta için. Ben o zaman toplam nokta sayısından gidersem soruyu çözebilir miyim? Evet çözerim. Çünkü niye? Beşgen sayısı altıgen sayısına ben e, çevrelemişti. Onu zaten biliyordum ben. O zaman ben şöyle bir şey desem arkadaşlarım. E, beşgen sayım arkadaşlarım. Yani toplam beş tane açı yok mu şöyle toplamda? O zaman ben bir tane açıyı x dersem tamamı beş x olmayacak mı gençler? Bak bir tane noktaya ben x dersem her bir beşgen için beş x olacak. Tamam. O zaman şöyle bir şey yazsam. Ee, beşgenlerin iç açıları toplamı arkadaşlarım beş yüz kırk değil mi? Yani o zaman beş yüz kırk çarpı x artı altıgenlerin toplamı yedi yüz yirmi diyelim, iç açılar toplamı yedi yüz yirmi çarpı y bölü üç yüz kırk sekiz derece dersem toplam arkadaşlarım değil mi? Bir tane açıyı bulmuş olurum. Gençler mantığı anladınız mı buradaki? Bak bir tane nokta kabul ettim. Bu noktayı çeviren açıları kabul ettim. üç yüz kırk sekiz derece dedim. Toplamda beş tane nokta yok mu burada? beş x dedim. E, bir beşgen iç açılar toplamı beş yüz kırk, altıgen iç açılar toplamı yedi yüz yirmi ama üç yüz kırk sekize böldüm. Çünkü niye? Bir nokta için üç yüz kırk sekiz derece açı aldığı için. Şimdi gençler burada sadeleştirme yapalım. Evet burada bir sadeleştirme yapalım.
beş yüz kırk yedi yüz yirmi. Arkadaşlar şurayı şöyle yazsam ben burayı. Burası arkadaşlarım on iki çarpı kırk beş. Burası on iki çarpı altmış demek değil mi? üç yüz kırk sekiz. Burası da on iki çarpı iki, yirmi, yirmi dört, yirmi dokuz mu geliyor arkadaşlarım? on iki, yirmi dört, aynen yüz sekiz, yirmi dokuz geliyor gençler. Tamam. O zaman şimdi arkadaşlarım bak. Ne yaptım hocam, anlatıyorum. beş yüz kırkı on iki çarpı kırk beş yazdım. yedi yüz yirmi on iki çarpı altmış yazdım. üç yüz kırk sekizi on iki çarpı yirmi dokuz yaptım. O zaman bu on ikiler şöyle sadeleşmez mi arkadaşlarım? Düzenliyorum bakın. beş x eşittir kırk beş x artı altmış y bölü yirmi dokuz kaldı. yirmi dokuz at karşıya. At yirmi dokuzu karşıya arkadaşlarım. Ne yapacağım? Mecbur böyle yapacağız. Ee, yirmi dokuzu karşıya attığım zaman da gençler buradan hmm, yirmi dokuz çarpı beş x eşittir kırk beş x artı altmış y yaptı. beş kere kırk beş elde var dört. on, on dört, yüz kırk beş x eşittir kırk beş x artı altmış y yaptı. yüz x eşittir altmış y yaptı. Sıfırlar zorladı. Buradan arkadaşlarım beş x eşittir üç tane y yaptı. Arkadaşlar ne yaptım? beş x eşittir üç y buldum. O zaman ben gençler şurada x yerine üç k dersem, y yerine beş k dersem değil mi? Bunlar birbirine eşit oluyor gençler. Şimdi bak şuraya geldim. Altıgenlerin içine dört, beşgenlerin içine altı yazdığı zaman toplam e, sayıların toplam yüz elli iki olmuyor muydu? O zaman ben arkadaşlarım bak dört tane beşgen. Ben beşgenler arkadaşlar x demedim mi? Yani o zaman üç K demeye hakkım yok mu? Yani dört çarpı üç K artı altı çarpı beş K dedim. Çünkü niye bak beş K diye toplam sayısı eşittir yüz elli iki dedim. on iki K artı otuz K eşittir yüz elli iki. kırk iki K eşittir yüz elli iki. Arkadaşlar K buradan kaç yaptı? Ee, dört mü yapar? Tam bölünmüyor ya. Tam bölüm arkadaşlar burası. Altıgende, altıgenler dört taneymiş arkadaşlar. Pardon pardon pardon. Altıgenler dört taneymiş. Şurayı yanlış yazacağız. Pardon gençler. Tam bölünmüyor yoksa. Şunu bir silelim şöyle gençler. Hatta şöyle yapsam. Aynen, pardon dostlar. Çünkü tam bölünmüyor. Biz yanlış yazdık. Soru bayağı bir zor bir soruydu gençler. Farkındayım. Sınavda çıksa muhtemelen Allah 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 çok fazla mı vurduk? Durmuyor da. Neyse önemli değil. X eşittir üç K'ydı. Y eşittir beş K değil mi gençler? Şöyle altmış altmış'a doğru mu yapalım bakalım. on x eşittir beş x eşittir üç y. Aynen x yerine üç k, y yerine beş k. Aynen öyle. Şimdi pardon gençler bak altıgenlerin içinde dört yazıyor. Altıgenler neydi arkadaşlarım? beş K. O zaman ne yapmam lazım gençler benim? Bakın. Şurası dört y artı altı x eşittir yüz elli iki idi arkadaşlarım, bak öyle yazalım. Y yerine ben ne yazacağım? beş K. X yerine ben ne yazacağım? üç K yazacağım. Buradan yirmi K artı on sekiz K eşittir yüz elli iki. otuz sekiz K eşittir yüz elli iki. K eşittir buradan dört geldi. K'yı dört bulduk. Soru hala bitmedi. Top, buna göre topun üzerindeki beşgen sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar beşgen sayısına ben üç K demiştim. üç kere dörtten cevabınız da on iki gelmiş oldu. Evet gençler biraz sıkıntılı zor bir soru. Ee, güzel bir soru, yapacak bir şey yok gençler. Bu tarz soruda sınavda gelebilir mi? Bence gelmesi zor ama gelirse de acayip bir ayırt edici soru olmuş olacak. Hatta bu soru bildiğin matematik bizim Ö B T sınavında çıkacak bir soru tarzı gençler.